Herkese selamlar. Ben bugün yine Ankara'dayım. Yeni rotam Gerçek Gündem'le beraber bildiğiniz gibi İstanbul dışında haftanın belirli günler Ankara'da oluyorum. Dün Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ı ziyaret etmiştim. Bugün ise çok önemli bir ismin yanındayım. Çok önemli bir siyasetçinin konuğuydum. CHP bir önceki dönem Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun çalışma ofisindeyim. Kemal Bey bugün beni burada ağırladı. Herkes bu çalışma ofisini çok merak ediyor. Çok konuştuk. Kemal Kılıçdaroğlu nasıl bir ofiste çalışıyor, bu ofisi neden kurdu? Siyasi faaliyetlerini buradan mı devam ettirecek? Bunlar tabii ki bu aşamada belirsiz ancak her genel başkanın çalışma ofisi vardır diye düşünüyorum. Şimdi size o merak ettiğiniz ofisi bir meslektaşımla beraber gezdireceğim. Burası Kemal Bey'in ofisinin çalışma bahçesi. Burada bir elma ağacı var gördüğünüz gibi. Bu ağaçlar neden ilaçsız diye sordum. Kemal Bey doğal meyve seviyor dediler. Elmalarından ben de yedim. Gerçekten çok lezzetliydi. Küçük bir bahçesi var buranın. Aslında biz o kadar alışmışız ki siyasetçilerin saraylarına, saraycıklarına. Son derece mütevazı bir ofis. Bir çalışma alanı var. Birazdan onları gezdireceğim. Bir toplantı alanı var. Küçük bir ofis. O gördüğümüz saray ve saraycıklar gibi değil. Aslında buna biraz şaşırmamak lazım. Neden şaşırmamak lazım? Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaşantısını biraz biliyorsunuz. Daha önceden evinden çektiği videolarda çok konuşulmuştu. Mütevazı, sade bir yaşam şekli var. Aslında hepimiz gibi. O yüzden bu ofise ben şaşırmadım. Kemal Bey'in nasıl bir ofisi olur deselerdi tam olarak böyle bir ofisi olur derdim. Bahçenin böyle de bir alanı var. Şimdi içeriye doğru gireceğiz sizlerle beraber. Burada yine konukların, sigara içen konukların ağırlandığı bir masa var. Bizler de çayımızı içiyorduk bu arada. Ah. Burası çalışma ofisinin en büyük alanı. Aslında kameradan belki biraz büyük gözükebilir ancak çok büyük bir alan değil. Kemal Kılıçdaroğlu çok sayılı, yani kalabalık konuklarını burada ağırlıyor. Heyetleri burada ağırlıyor. Kemal Bey'le birebir görüşme yapacak isimler de görüşme öncesinde bu alanda bekliyor. Sade, zarif, şık döşenmiş bir ofis. Ancak bilgisini aldım. Kemal Bey burayı kiralarken bu eşyalar varmış. Yeniden döşenmemiş. Yani var olan mevcut eşyalarla beraber kiralanmış. Burası da başka bir oturma alanı. Günlük gazeteler, dergiler bu alanda bulunuyor. Gördüğünüz gibi sade, şık bir alan. Ben de az önce gelirken burada beklemiştim Kemal Bey, ancak söyleşiyi biz odasında gerçekleştirdik. Birazdan ben sizler için de Kemal Bey'in kütüphanesine ve odasına çıkacağım. Orayı da size göstereceğim. Bu çalışma ofisinin bir de mutfağı var. Mutfağına doğru da gidelim istiyorum. Aklınızda soru işaretleri kalmasın, görmüş olalım.
Sade, temiz, zarif bir mutfağı var. Benim evimin mutfağı kadar diyebilirim. Gayet düzenli. Burası da mutfağı. Az sonra en merak ettiğiniz odalar olacak. Kemal Bey'in konuklarını birebir de ağırladığı odaya gireceğiz. Kütüphanesine gireceğiz. Oraları göreceksiniz. Ne kadar küçüktür, küçükmüş diyebilirsiniz. Ancak Kemal Bey'i zaten biliyorsunuz. Şimdi Kemal Bey'in çalışma odasına ve kütüphanesine doğru yol alacağız. Bir merdiveni var. Merdiveni çıkıyorum sizler için. İnsanın meslektaşı gibisi de yok. Bugün kameramanlığımı bir meslektaşım yapıyor. Sevgili Gökhan var yanımda, Gökhan Özbek. Şimdi Kemal Bey'in odasına gireceğim. Kaç metrekare diye sordum aslında ben bu odayı. Burası Kemal Bey'in çalışma odası. Biz söyleşimizi bu odada gerçekleştirdik. Kemal Bey daha çok bu koltukta oturmayı tercih ediyormuş. Karşılıklıydık zaten. Küçük bir ofis.
20 metrekare. 3'e 3 yaklaşık.
3'e 3.
Hatta 3'e 4. <laughs> Yani maksimum.
<laughs> Öyle bir ofis. Burası da Kemal Bey'in yine toplantılarını yaptığı, misafirlerini ağırladığı mini bir kütüphane diyebiliriz. Kemal Bey kitap okumayı çok seviyor hepinizin bildiği gibi. En yoğun dönemlerinde dahi kitap okumaya vakit ayırdığını her söyleşisinde söyler. Burayı da mini bir kütüphane haline getirmiş. Burası da Kemal Bey'in özel kaleminin çalışma alanı diyelim. Ofis bu kadar. Bir üst katı var. O da kullanıma açık olmayan bir alan. Şimdilik bizden bu kadar. Genelde genel merkezlere gidiyoruz, parti genel merkezlerine. Ancak benim Kemal Bey'le tanışıklığım çalışma ofisinde oldu ilk kez. Sizler için bu alanı görüntüledim. Hepinizin merak ettiğini biliyorum. Söyleşimizde önemli detaylar, kritik başlıklar var. Yarın Gerçek Gündem sitesinde söyleşimiz yayında olacak. Takipte kalın. İyi seyirler, iyi günler.